Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta çeşitli kardan adam ve Noel Baba'ya bakıyoruz. İlk bakacağımız Pumpkin Snowman yani balkabağı kardan adamı. İkincisi katil kardan adam. Noel Baba. Deli kardan adam. Kocaman ve ürkütücü korkunç kardan adam. En sonunda tatlı kardan adama bakacağız. Bakalım arkadaşlar bu kardan adamların gerçek hayattaki Noel Baba'nın gerçek hayattaki halleri nasıl, onları göreceğiz ama onları görmeden önce arkadaşlar görmüş olduğunuz yer arkadaşlar en son kanalımıza abone olan kişiler var burada. Arkadaşlar LPSM Balküpü kanalımıza abone olmuş. Çok teşekkür ederiz. Oğuzhan Meriç de kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Ahmet Usta da kanalı. Ahmet Usta, Muhammed Usta'nın arkadaşı olabilir mi? Bir dakika, Johnny'ye sormam lazım. Johnny, bu ne? Ula.
Ne haber? Jingle del, jingle del.
Ula Muhammed Usta ile Ahmet Usta bir şey bağlantı olabilir.
Yani bilemem, Ahmet mi Muhammed? Muhammed Usta, ikisi de usta, bağlantıyı anladın. Anladım.
Neyse sana geri döneceğiz. Bak kanalımıza abone olanları okuyorum. En son Ahmet Usta'da kalmıştık. Sonra Elif Berek de arkadaşlar kanalımıza abone olmuş. Çiğdem Şahin de arkadaşlar kanalımıza abone olmuş, görmüş olduğunuz gibi. Abone olan herkese çok, bak şurada kocaman bir teşekkür yazısı var. Bir de böyle bir teşekkür yazısı. Sizler de arkadaşlar böyle burada videoda çıkmak istiyorsanız tek yapmanız gereken arkadaşlar bu tabloda olabilmek için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmek. Şimdi teşekkür <laughs> tekrar yapayım dedim. O zaman gerçek yüzlere bakalım arkadaşlar. O zaman sizlere çok teşekkür ederim. Bak teşekkür dansı da yapıyorum. Teşekkür dansı yapıp arkadaşlar o zaman gerçek yüzlere bakmaya geçelim.
Ben geldim, zahmet etme.
Hoş geldin Johnny. Baksana ağacımıza.
Evet, bir sürü ağaç getirdim ve Noel Baba'yı bile getirdim. Hem de kızayla.
Harbi kızayla Tamam baksana burada bir sürü kardan adam, Noel babalar var. Bu hepsinin gerçek yüzlere bakacağız. Ben heyecanlıyım.
Ben de Ankaralıyım.
Ne?
Ben Türkiye'liyim.
Ula sen Johnny'sin, sen Amerikalısın. Ben Türk'üm.
Jingle jing jing.
Evet Johnny. Demek istediğim üstüne bir adet bir mont falan bir şey giymen. Konsepte uyman gerekiyor. Sen konsepte bayağı uymuşsun.
Evet, hem kardan adam hem de Noel Baba dediğin, ben de Noel Baba ve kardan adam figürü aldım. Ayrıca da yılbaşı ağaç için kardan adam yaptım ve yılbaşı ağaç yaptım.
Teşekkür ederiz Johnny. Karda mı sen getirdin?
Yok, kar yağdı.
Ha, tamam o zaman. O zaman ilk önce gerçek yüze bakalım. İlk önce arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bal kabağı kardan adamı var. Onun gerçek yüzlerine bakacağız. Bu etraftaki şeyler ne? Ha, bu da galiba diğer kardan adam.
Onu ben yaptım ne?
Ana Pumpkin Snowman. Bakalım senin gerçek yüzün nasıl görelim. Bunlar herhalde zararsız.
Kardan adam ne yapacak?
Harbi ne yapacak yani? Ah, bu ne yapacak? Ah bu ne böyle la ana arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi balkabağı Snowman'in gerçek hayattaki ana. Ula balkabağı Snowman balkabağı Snowman'i parçalamış. Yani bu anormal değil mi?
Yo bilemem, ben bilmem.
Ben de bilemem zaten. Sadece teori at.
O zaman ben teori de atmam, ben para atarım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Snowman'in yani balkabağı kardan adamının gerçek hayattaki hali böyle. Adam bu ne paralel evrende kendini öldürmüş adam arkadaşlar ya. Adam kendi balkabağı halini parçalamış. O zaman Pumpkin Snowman'in gerçek yüzünü gördüğümüze göre arkadaşlar oyunda böyle, gerçekte de böyle. O zaman sıradakine geçelim hadi bakalım.
Hadi geçelim valla.
Aa, sırada bu mu var?
Onu ben yaptım diyorum, anlamıyorum.
La pardon pardon Johnny, ne bileyim ya. Sırada katil Snowman var. Aa bu ne? Ana boyamışlar burayı.
Bence o boya değil.
Ne yapacak kardan adam, bize mi saldıracak? Bak ağzında boyamışlar, ne tatlı olmuş.
Bence o bir ağız, <laughs> o ağız olabilir. Ama o ağzın etrafındaki kırmızı şeyler pasta değil.
Kardan adam da konuşuyor. Sen kardan adamca dili biliyor musun?
Ulan bence kardan adamca konuş. Bence şu an sana saldırmak istiyor gibi.
Nasıl ya? Yok. Aa, ne oluyor? Oh bu ne böyle? Ana bu ne? Arkadaşlar size attı beni yanlışlıkla. Vallahi psikopat deli.
Ben demiştim.
Ana harbi demişti deli ya. Bu nasıl aklı çıkıyor geyikler, kusura bakmayın. Noel Baba'nın geyikleri, bir dakika. Ben şu an katil bir snowman'le uğraşıyorum. Aa, bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar şunun tipe sıfata bakın nasıl da vahşi. Bak bak. Bir vuruyor uçuyorum arkadaşlar. Beni bu karlı havada nasıl yakabiliyor bu anlamadım. Aa geliyor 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 geliyor. Git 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 git. Git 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 baba baba baba. Vallahi kaç kaç kaç. Aa, al bakalım al bakalım. Biu biu biu. Vallahi anlamadım gitti. Bu nasıl bir deli bir kardan adam. Çekil sen de diğer kardan adam ana. Vallahi çok korkuyorum. Arkadaşlar son vuruşu bununla yapacağım. Gel bakalım gel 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 gel. Al bakalım. Çılgınsın men, çılgınsın. Bu nasıl bir kardan adamdı anlamadım arkadaşlar. Beni nasıl buraya kadar etti oradan ya. Neyse Johnny bunu yendik.
İyi.
Bakalım gerçek yüzü nasıl bakalım arkadaşlar. Şöyle açıyoruz sonra Noel Baba. Ah bu ne? Bak bak dur demiş, gördü. Niye dur diyor.
Sana diyor dur artık.
Şu an durdum, hiç kımıldamıyorum bak. İyi oldu. Şu an kımıldamadan duruyor. Dayanamıyorum. Düşünüyorum niye dur demiş olabilir.
Boş ver düşünme. Adı üstünde katil kardan adam. Saldırmaktan başka ne yapacaktı?
İyi dedin Johnny. Haklısın. Ama neyse. Devam edelim biz en iyisi. Bakın arkadaşlar katil kardan adamın da gerçek yüzünü gördük. Durmur diyor. Sırada Noel Baba var. Noel Baba'nın gerçek yüzüne bakacağız. Ulan Noel Baba var çok. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de öyle birazcık. Bak Noel Baba da elimde.
Aa, Noel Baba bak sen varsın orada.
Benim gerçek yüzüme mi bakmaya geldiniz? Oo, mutlu yıllar. Oo. Tabii ki de gerçek yüzüme bakın. Ayrıca hediyelerimi de alın.
Yok sağ ol Noel Baba, ben hediyemi aldım. Bana hediyemi vermiştim. Arkadaşlar bakın burada sizler hala hediyenizi almadıysanız buradan almayı unutmayın.
Unutanlar var bakın unutmuşsunuz. Niye kızıyorsun?
Ulan sen ne? Bak elinde Noel Baba var.
Harbi ben de Noel, ben de dedi at. Bir problemi var.
Evet bir problem var. 2 artı 2 kaç yapıyor arkadaşlar? Bu problemin yanıtını bilenler yorumlara yazsın.
Emin nasıl ne dur?
Lan niye söylüyorsun onu? Biz en iyisi Noel Baba'nın gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Noel Baba'nın gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar? Oyunda böyle görmüş olduğunuz gibi. Çok tatlı. Sweet. Aynı sweet kardan adam gibi. Biliyorsunuz ki o da en sonda arkadaşlar. Bakın orada görüyorsunuz ki. O zaman Noel Baba'nın da gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar nasılmış. Oo! Vallahi Noel Baba'nın gerçek yüzüne bakın. Çok iyi arkadaşlar, bayağı iyi. Bak sessiz oldu. Söyleme Johnny.
Tamam burada olduğunu söyle.
Noel Baba sırrın bizde güvende, senin burada olduğunu söylemiyoruz.
Oo, çok teşekkür ederim. Mutlu yıllar. Oo.
Ne demek ne demek. O zaman Noel Baba'nın gerçek yüzüne baktığımıza göre sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar deli kardan adam var da bu nasıl oluyor? Nasıl deli yani? Yani deli kardan... What? Yani anlamıyorum adamım, anlamıyorum. Deli kardan adam nasıl olabilir bak Sakin ol, sakin, bir şey yapmıyorum. Deli kardan adamı şu an kendimi sindirmeye çalışıyorum. Bu nasıl bir şey olabilir diye. Neyse arkadaşlar o zaman deli kardan adam. Bakalım senin nasıl, bu hep gülüyor ve garip bir görünümü var. Fakat bakalım yine de bakalım acaba gerçek yüzün... O! Aynısı la. Arkadaşlar deli kardan adama bakar mısınız? Şu tipe sıfata bak. Bu benim yaptığım kardan adama ne kadar benziyor arkadaşlar.
Bu benim yaptığım kardan adama ne kadar benziyor.
Ne alaka?
O alaka? Ben de deliyim, o da deli.
Sen deli değilsin, ben deliyim.
Tamam sen deli ol, ben mega deli olayım, iş bitsin.
O zaman da harbi bu kardan adamda bir problem var. Johnny bunu nereden buldun?
Delilerden.
Ah.
Delikten.
Ah. O zaman deli kardan adam senin gerçek halin çok iyi <laughs> arkadaşlar. O zaman sıradakine geçelim. Sırada bu tatlı kardan adama geçiyoruz.
O tatlı değil yani. O bildiğin korkunç kardan adam.
Harbi mi lan?
Yani sana saldıracak.
Ulan niye getiriyorsun saldıracak adamı?
Getirdim çünkü Noel Baba var elimde.
Lan ne alaka? Galiba bana saldıracakmışsınız. Öyle bir haber aldım. Ya saldırmasanız ben sizin gerçek yüzüne bakıp gitsem nasıl olsa eriyeceksiniz yazın. Hiç gerek var mı böyle şey?
Yoo, yiyeceğim sizi. Hamum yem.
Aa yok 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 gerek. Sonradan geldi, sonradan geldi arkadaşlar, saldırıyor bana resmen. Al bakalım, al bakalım korkunç snowman. Aa, bir şey yapmıyor bu. Galiba evet bir zararı yok bunun. Böyle Johnny bu.
Bazen zarar veriyor.
Evet evet kendine geldi. Ana geliyor geliyor.
Harbi geliyor, dikkat et.
Ana ben dikkat edeyim değil mi sadece? Sen ana yanlışlıkla sivit atlı diye vurdum. Ula sana var ya gününü göstereceğim. Al bakalım. Ula bu ne kadar güçlü be. Ona var ya böyle gününü gösteriyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar korkunç kardan adamın gerçek yüzüne bakalım nasılmış görelim bakalım. Bakalım bu ne?
Bekle. Allah. Tamam sıkıntı yokmuş. Ulan niye her resme sıkıyor? Korktun mu niye?
Lan ne bileyim.
Peki bunun telafisi olarak sana dans yap.
Peki o zaman sırada tatlı snowman var. Bu ne böyle?
O yanında da şeker. Neyse şekere dadamayayım. Aynen sağ ol şeker.
Ana tamam bu ne böyle ana? Vallahi çok tatlı Johnny.
Arkadaşlar bakın korkunç kardan adamdan nasıl buna geçiyoruz. Sonunda da arkadaşlar tatlı bir kapanış yapıyoruz. İşte bu tuzu biberi bu. O zaman tatlı Snowman'in gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Şunun tipe bakın sıfada var mı ya? Tamam sakin oluyorum ve yemiyorum arkadaşlar. Yeter yeter tamam, bu kadar yeter. O zaman bakalım gerçek yüzü nasılmış? Gerçek hayatta nasılmış? Görelim arkadaşlar tatlı kardan adamın gerçek yüzü nasıl görelim. Açalım bakalım. Para bana bakın. Oo, bu ne böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz? Tatlı snowman. Yok be. Vallahi çok tatlı gözüküyor. Benim gibi. Olan hem yakışıklı hem tatlı denildiği zaman üstüne alınan ama iğrenç. O da benim. Ne? Ona da mı aldım? Her ne varsa ondan bir pay çıkartıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kardan adamların gerçek yüzüne ve Noel Baba'nın gerçek yüzlerine baktık. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ha burada bir kardan adam daha varmış. O zaman senin de gerçek yüzüne bakalım. Merhaba kardan adam. Sen nasıl bir kardan adamsın? Ben anlamadım. Onu ben ya. Nasıl? Oh, vallahi uzmansın. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Buradaki abone olan sizlere çok teşekkür ederim. LSPD, Belküpe, Oğuzhan Meriç, Ahmet Usta, Elif Benek, Çiğdem Şahin'e çok teşekkür ederiz. Abone oldukları için. Sizler de bu tablo çıkmak için abone olup videomuzu beğenip ayrıca bildirimleri işaretlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigo.